İstediğin her şey, her an, her deneyim, her konuşma. Düşüncelerinin odağında olan her şey. Gözlerinin önünden geçen, zihninde canlanan ya da hatıralarında yankı bulan her şey. Senin dediğin, seni tanımlayan o farkındalık ile işlenen, yorumlanan her şey. Senin fiziksel varlığın bu genişleme sürecinin bir parçası. Yaşamın her anında isteklerin titreşimsel evrenine katkıda bulunuyorsun. Bunu fark ediyor musun? Gerçek şu ki etrafında gördüğün her fiziksel gerçeklik önce bir düşünceydi, bir titreşimdi. Her zerresi düşünülmeden önce ortaya çıkmadı. Her şey bir vizyonun meyvesi. Bu dünyada zaman ve mekanın dokusunda yerini aldığında bilincinin bir parçası seninle birlikte bu gerçekliğe adım attı. Daha kelimelerle ifade edemeden önce bile yaşamın kontrastıyla karşılaştın ve isteklerini şekillendirdin. Bu süreçte arzu dediğimiz o enerjik patlamalar seni her gün biraz daha ileriye taşıdı. Para eksikliğini hissettiğinde daha fazlasını arzuladın. Sağlıkta eksiklik hissettiğinde iyilik haline özlem duydun. Zıtlık bu titreşimsel hazırlığı oluşturdu. Ve tüm bu arzulardan geleceğin tohumu atıldı. Bugün burada bu anın önemi üzerinde durmak istiyorum. Yaşamın sana sunduğu kontrastları çözüp o büyük enerji kaynağına, evrenin özüne uyumlanma zamanı. Sen bu fiziksel bedenin sadece bir parçasısın. Büyük çoğunluğun hala evrensel enerjide. Ruhunun o derin kısmı, bu bedende bulunmadan da hep var olan o sonsuz kaynak. Her zıtlıkta, her deneyimde o kaynak arzuladığın şeye tam anlamıyla odaklanır ve istediğinin titreşimsel eşdeğeri haline gelir. Sorduğun anda, arzuladığın anda yaşam seni o soruya yönlendirir ve kaynak sana cevap vermeye başlar. Ne istediğini fark ettiğin anda evren titreşimlerini buna göre düzenler. Ancak çoğu zaman henüz zıtlıklarla boğuşurken istediğin şeyle tam anlamıyla hizalanamazsın. Çünkü karşıtlık seni meşgul eder. Ama burada anlaman gereken en önemli şey şudur. İsteklerini netleştirdiğin an evren sana onları sunmak için hazırdır. O halde bugün hayatının o arzu roketlerini fark etme zamanı. Onlara odaklan. Kendini hizala ve bırak evren sana yanıt versin. Şimdi o büyük enerjiyi hisset. Onu yaşamına çek. Ve unutma, her şey önce düşüncede başlar. Tohumu ek, su ver ve büyümesine izin ver.
Sorunlarınızın davulunu çalmaya devam ediyorsunuz. Öyle ki sanki biri çıkıp Abraham'a dualarım duyulmuyor diye şikayet ediyor. Ama gerçek şu ki dualarınız duyuldu. Cevap da verildi. Tek sorun sürekli sorma modunda kalmanız. Oysa dualarınızı ettikten sonra onların zaten yanıtlandığını bilip bunu hissetseydiniz, istekleriniz hızla size geri gelirdi. Ama siz eşyalarım nerede diye soruyor ve yanıtların yavaş geldiğini düşünüyorsunuz. Buradayım ama hala acı çekiyorum diyorsunuz. Biri beni duyuyor mu diye soruyorsunuz ve bir gelişme göremeyince yine neden hala gelmedi diye soruyorsunuz. Sorun şu, çoğunlukla bildiğiniz şeylerin olduğu yerden sormaya devam ediyorsunuz. Çoğunlukla bildiğiniz şeyleri olduğu yerden sormaya devam ediyorsunuz. Oysa zaten ne olduğunu bildiğiniz bir şeyi sürekli sormak o durumu değiştirmeyecektir. Ancak dikkatinizi olandan uzaklaştırıp olacak olana yönlendirdiğinizde değişim başlar. Bir şeyin eksikliğine bakarak onun bolluğuna ulaşamazsınız. Çünkü çekim yasası buna izin vermez. Dikkatinizi neye verirseniz içinizde o şeyi aktive eden bir frekansı harekete geçirirsiniz. Eğer arzuladığınız şeyle aynı frekansta değilseniz, hissettiğiniz şey bunu size gösterir. İçinizde bir sevinç, coşku ya da şükran hissi varsa, bu titreşimsel olarak istediğiniz şeyle uyumlu olduğunuzu gösterir. Fakat kendinizi cesareti kırılmış, öfkeli, hayal kırıklığına uğramış ya da dezavantajlı hissediyorsanız, o zaman frekansınız uyum içinde değildir. Bu yüzden bu buluşma izin verme sanatına odaklanıyor. Çünkü çoğu zaman istediğiniz şeyler zaten titreşimsel alanınızda mevcut. Ancak onları kendinize çekebilmeniz için izin vermeniz gerekiyor. Eğer sürekli eksikliğe odaklanırsanız, o zaman tam da eksik olan şeyin enerjisini güçlendirirsiniz. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. İstediğim şeye odaklandığımda nasıl hissediyorum? İçimde coşku, merak, takdir mi var? Yoksa hayal kırıklığı, öfke ve üzüntü mü hissediyorum? Eğer aradığınız şeyin enerjisini hissetmiyorsanız, dikkatinizi şu anki gerçeklikten yaratmakta olduğunuz gerçekliğe kaydırmanın zamanı gelmiştir. Çekim yasası size hayatınızda ne istediğinizi fark ettirmenin yoludur. Unutmayın, her ne zaman bir şey isterseniz evren bunu size mutlaka sunar. Yaratıcı sürecin üç basit adımı vardır. İlk adım, yaşam size sürekli sorular sordurur.
Bu kadar çok şey istemek zorunda mıyım diye soranlar var. Ama biz diyoruz ki bu kaçınılmazdır. Tüm evren sizin gibi öncü yaratıcıların bu deneyimleri yaşaması için var oldu. Çevreniz sonsuz detaylar, karşılaştırmalar ve çeşitlilikle dolu. Her deneyim düşünme mekanizmasını çalıştırır ve sizi yeni arzulara yönlendirir. Bu evrimin ta kendisidir. Okyanusta bir tek hücreli organizma bile olsanız her deneyim yeni sonuçlar doğurmanıza neden olur. İçinizdeki kaynak dikkatinizi bu yeni sonuca yönlendirir. İşte gördüğünüz tüm yaşam türlerinin evriminde bu vardır. Ve siz evrenin ön saflarında düşüncenin yaratıcı gücünün zirvesindesiniz. Zıtlıklarla her gün karşılaşır ve yeni arzular yaratırsınız. Bazılarına ayak uydurabilirsiniz. Bazılarına ise henüz tam uyum sağlayamazsınız. Bu atölye sizinle arzularınız arasındaki boşluğu nasıl kapatabileceğinizi anlamanıza yardımcı olmayı amaçlıyor. Siz ve kaynak enerjiniz arasında bir bağ var. Ancak bazıları bu bağı fark edemeyip bitti tükendim diye düşünüyor. Ancak bazıları bu bağı fark edemeyip bitti tükendim diye düşünür. Oysa her zaman hem fiziksel hem de fiziksel olmayan bir varlıksınız. Fiziksel olmayan farkındalığın bir kısmı her zaman fiziksel forma yansır. Bu olduğunda iki titreşimsel perspektif elde edersiniz. Biri her zaman sevgi dolu ve iyilikle dolu içsel kaynağınızdır. Diğeri ise fiziksel olarak deneyimleyen sizdir. Şimdi tam da bu anda korku uyandıran bir şeye odaklandığınızda içsel kaynağınız size bu korkunun varlığını hissettirir. Bu korkuyu neden hissediyorsunuz? Çünkü o anki titreşim sizin arzuladığınız şeyle uyumlu değil. Kaynağınız her zaman sizi daha yüksek bir frekansa çağırır. Daha fazla iyilik, daha fazla huzur ve bolluk yönünde rehberlik eder. Bu rehberliği fark edin. Eğer korku, endişe ya da hayal kırıklığı hissediyorsanız, bu içsel frekansınızın şu anki odağınızla uyumsuz olduğunun işaretidir. Kendinizi nasıl daha iyi hissedebilirsiniz? Odağınızı korkudan, eksiklikten çekin ve hayalini kurduğunuz şeye yönlendirin. Çünkü dikkat verdiğiniz şey büyür. Eğer dikkatinizi olmasını istediğiniz geleceğe yönlendirirseniz, evren tüm gücüyle bu yeni yönü destekler. Korku içsel kaynağınızın asla odaklanmadığı bir yöne baktığınızın basit bir işaretidir. Kaynağınız her zaman sizin içsel istikrarınızı, değerinizi ve refahınızı bilir. Ancak siz kendinizi değersiz ya da huzursuz hissettiren bir şeye odakladığınızda bu odaklanma içsel kaynağınızın titreşimiyle uyumlu değildir.
Bu uyumsuzluk içinde bulunduğunuz iki farklı titreşim size duygusal bir sinyal gönderir. Korku, endişe, hayal kırıklığı. Duygularınız bu iki titreşim arasındaki farkı gösteren bir rehber gibidir. Eğer birine bakıp onu takdir eder ve sevdiğiniz yönlerini görmeye başlarsanız, o an içsel kaynağınızla uyumlu bir titreşim yaratmış olursunuz. Onu övüp içindeki değeri fark ettiğinizde kaynağınızın gözünden bakma yeteneğini geliştirirsiniz. Bu sizi daha büyük bir bütünlüğe, daha derin bir huzura taşır. Ancak birini eleştirdiğinizde, hatalarını görüp odaklandığınızda, hatta haklı bile olsanız bu odaklanma içsel kaynağınızla uyumsuz bir titreşim yaratır. Bu uyumsuzluk sizde olumsuz bir duygunun doğmasına neden olur. Çünkü içsel kaynağınız her zaman sevgi, hoşgörü ve anlayışla doludur. Eleştiriyi bir kenara bırakıp insanları kaynağınızın gözünden görmeye başladığınızda içsel huzuru ve uyumu bulursunuz. Bir dahaki sefere birini eleştirirken ya da sizi huzursuz eden bir duruma odaklanırken bir adım geri atın. Kendinize şunu sorun. Bu duruma kaynağım nasıl bakar? İçsel rehberliğiniz sizi sevgi dolu bir yola yönlendirecek. O kişide ya da olayda olumlu bir şey bulmaya çalışın. Bunu yaptığınızda fark edeceksiniz ki olumsuz duygular kaybolacak ve yerini daha büyük bir içsel dengeye bırakacak. Çünkü unutmayın, odaklandığınız her şey hayatınıza çektiğiniz şeydir. Dikkatinizi sevgiye, anlayışa ve hoşgörüye verdiğinizde evren bu titreşimle yankılanır ve size aynı enerjiyi geri getirir. Bana şunu sorabilirsiniz. Abraham, bunu yapmalısın. Bu çok büyük, çok yanlış diyebilirsiniz. Ancak biz yanlış görmüyoruz. Sadece kınamıyoruz. Bunun yerine hemen tercihimizi yapar ve dikkatimizi istediğimiz yöne çeviririz. İşte bu sizin de yapabileceğiniz bir şey. Dünyanın yanlışları üzerinde durmak, dünyayı daha iyi bir yer yapmaz. Ancak siz yaratıcı ruhlar karşıtlıkları keşfetmek için buradasınız. Zıtlık olmadan iyileşme arzusu doğmaz. Bu evrende yaratım süreci üç adımdan oluşur. İlki istemektir. Hayat size zıtlıklar sunar ve bu zıtlıklar sizi istemeye yönlendirir. İkinci adım ise kaynak enerjinizin dikkatini isteğinize yöneltmesidir. Soru sorduğunuzda kaynak bölünmemiş dikkatiyle sizin istediğinize odaklanır ve titreşimsel bir uyum yaratır.
Ancak çoğu zaman siz isteğinizi fiziksel olarak tezahür ettirmeden iyileşmenin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Fakat çözüm istediğinizi hissettiğiniz andan itibaren var olur. Eğer istediğiniz şeyin tezahürü olmadan da iyi hissedebilmeyi öğrenirseniz, dileğiniz çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Dikkatinizi neye yönelttiğiniz önemlidir. İnsanlar genellikle içinde bulundukları zor duruma bakıp burada olmak istemiyorum derler. Ancak biz diyoruz ki orada neyin daha iyi olacağını düşün. Orada neler olduğunu hayal et. Eğer dikkatinizi istemediğiniz şeye verirseniz daha fazlasını çekersiniz. Ama istediğiniz şeye odaklandığınızda onun enerjisini çağırırsınız. Unutmayın, her gün yeni arzular doğuruyorsunuz. Bu arzular titreşimsel olarak sizden daha büyük bir parça tarafından tutulur. Dikkatinizi istediğiniz şeye yönlendirme ve onunla titreşimsel bir uyum yakalama seçeneğine sahipsiniz. Ve bu seçimi her an yapabilirsiniz. Çekim yasası siz daha doğmadan önce bile devredeydi. Her düşünceniz, her hissiniz çekim yasası tarafından bir mıknatıs gibi çekilir. Bu yasa evrenseldir ve herkese eşit şekilde işler. Siz ebedi bir varlıksınız. Bu bedende olsanız da olmasanız da varlığınız sonsuzdur. Çekim yasası da sizin bu sonsuz parçanıza yanıt verir. Bir dahaki sefere kendinizi sıkışmış ya da mutsuz hissettiğinizde içinde bulunduğunuz durumu düşünmek yerine olmak istediğiniz yeri hayal edin. O yerin nasıl hissettirdiğine odaklanın. O yere dair pozitif enerjiyi hissettiğinizde çekim yasası devreye girer ve sizi o yöne doğru çeker. Dikkatinizi her zaman istediğiniz şeye yöneltin. Çünkü çekim gücü her şeyi devreye sokar. Birçok insan yaşadıkları zorluklar ve karşılaştıkları engeller karşısında kendilerini sıkışmış, çaresiz hisseder. Bu his sanki evrenin onları duymadığını düşündürür. Ancak evren sizin her sorunuza yanıt verir, her talebinizi duyar. Fakat burada kritik olan nokta sizin neye odaklandığınızdır. Eğer sürekli bu neden olmuyor, nerede kaldı diye sorarsanız dikkatiniz talebinizin gerçekleşmemesinin üzerinde yoğunlaşır. Dikkatiniz talebinizin gerçekleşmemesinin üzerinde yoğunlaşır. Bu evrene eksiklik sinyali göndermek gibidir. Bu evrene eksiklik sinyali göndermek gibidir. Ve evren size hep aynı eksikliği getirmeye devam eder.
Çekim yasası odaklandığınız her şeyi size daha fazla getirir. Bu ister olumlu, ister olumsuz olsun. Bir şeyi istediniz ve evrene gönderdiniz. Şimdi yapmanız gereken onun zaten var olduğunu hissetmek ve dikkatinizi o şeye yönlendirmektir. Dikkatinizi bu neden gelmiyor sorusuna odakladığınızda evren size bu soruyu yansıtır. Ancak dikkatinizi istediğinizin nasıl gerçekleştiğine, onun size doğru nasıl geldiğine odaklarsanız evren de bunu yansıtır. Tıpkı bir geminin rotasını belirlemek gibi dikkat ettiğiniz yön sizin gideceğiniz yolu belirler. Dikkatinizi istemediğiniz şeyden çekip istediğiniz şeye doğru çevirin. Örneğin hayatınızda bir iyileşme talebi ettiğinizi düşünelim. İyileşme talebini yaptığınızda kaynak enerjiniz tüm dikkatiyle bu isteğinizi alır ve onu tutar. Artık bu arzu sizin titreşimsel alanınızda var olmaktadır. Ancak çoğu insan iyileşmeyi hissetmeden önce fiziksel kanıt bekler. Daha iyi hissetmeliyim ki iyileşiyorum diyeyim derler. Ama işin sırrı burada gizli. İyileşmenin enerjisini fiziksel tezahürden önce hissetmeyi öğrenirseniz o iyileşme size çok daha hızlı gelir. Çekim yasası bu denli güçlüdür. Duygular rehberinizdir. Duygularınız aslında size rehberlik eden bir sistemdir. İçinizde hissettiğiniz korku, öfke, endişe gibi duygular kaynak enerjinizin o anda sizin odaklandığınız şeye odaklanmadığının işaretidir. İçinizdeki kaynak daima iyiliği, sevgiyi, bolluğu ve değerinizi bilir. Eğer kendinizi düşük, korkmuş veya öfkeli hissediyorsanız kaynaktan uzaklaştığınızı gösteren bir sinyal alıyorsunuz demektir. Tam tersi durumda sevgi, takdir, şükran gibi duygular hissettiğinizde kaynak ile tam bir uyum içindesinizdir. Bu bir frekans eşleşmesidir. Kaynak enerjiniz sizin en yüksek versiyonunuzu bilir ve her zaman o yöne doğru çekilmeyi ister. Siz de dikkatinizi bu yüksek titreşimlere yönelttiğinizde hayatınıza mutluluk, bolluk, sağlık ve daha fazlasını çekersiniz. Bir kişide ya da olayda hata bulduğunuzda farkında olmadan kaynak enerjinizle uyumsuz bir frekansa girersiniz. Çünkü kaynak enerjisi hiç kimseyi ya da hiçbir durumu yargılamaz. Kaynak her zaman sadece iyiliği görür ve sizi de bu iyiliği görmeye davet eder. Bir kişide kusur bulduğunuzda kendi frekansınızı düşürür ve kendinizle uyumsuz bir hale gelirsiniz. Bu durumda hissettiğiniz negatif duygular aslında kaynaktan uzaklaştığınızın işaretidir.
Birine baktığınızda onda takdir edilecek bir şey bulmak zorunda kalabilirsiniz. Ama ne kadar geri adım atarsanız, ne kadar geniş bir bakış açısı kazanırsanız içinizdeki iyiliği bulabilirsiniz. Bu noktada kaynak ile uyumlu hale gelirsiniz ve bu size huzur, sevgi, bolluk gibi olumlu duyguları getirir. Evren zıtlıklar üzerinde kuruludur. Zıtlık olmadan istek doğmaz. Hastalık olmadan şifa arayışı başlamaz. Karanlık olmadan ışık talep edilmez. Siz leading edge yaratıcılar olarak bu zıtlıkları keşfetmek için buradasınız. Karşıtlıklar sizi daha fazlasını istemeye zorlar. Ve her yeni istek evrimi harekete geçirir. Siz yeni arzular doğurdukça kaynak enerjiniz bu arzuların titreşimsel varlığını oluşturur. İstediğiniz şey fiziksel olarak gerçekleşmeden önce enerjisel olarak zaten var olmuştur. İşte bu noktada siz titreşimsel bir uyum sağlamak ya da uzlaşmak seçeneğiyle karşı karşıyasınız. Her düşünce bir çekim gücü yaratır. Her duygu sizi ya kaynak enerjisine yaklaştırır ya da uzaklaştırır. Siz bu evrensel enerjiyle dans ederken dikkatinizi nereye verdiğiniz çok önemlidir. Kaynak enerjiniz sizi sürekli olarak arzularınıza doğru çeker. Ancak siz istemediğiniz şeylere odaklandığınızda bu çekim gücüne karşı direnç gösterirsiniz. Uygulama önerisi ise bir dahaki sefere kendinizi negatif duygular içinde bulduğunuzda o duygunun size neyi işaret ettiğini fark edin. Bu kaynak enerjinizle uyumlu olmadığınızın bir işaretidir. Hemen dikkatinizi değiştirin. Korku, öfke, endişe gibi hisler sizi istemediğiniz yöne çeker. Ancak sevgi, takdir, şükran gibi duygulara odaklandığınızda kaynak enerjinizle titreşimsel bir uyum yakalarsınız. İşte bu noktada hayatınıza pozitif deneyimler akmaya başlar. İstediğiniz şeylerin enerjisini hissetmeden önce tezahür etmesini beklemeyin. İyileşmenin, bolluğun, sevginin enerjisini hissettiğinizde evren hızla size yanıt verecektir. Sonuç olarak evrenin dinamikleri ve çekim yasası hayal ettiğiniz hayatı yaratmanın temel taşlarıdır. Zihninizde her an dönen düşünceler geleceğinize açılan kapılardır. Odaklandığınız her duygu ve düşünce evrene verdiğiniz bir sinyaldir. Ve evren sizin titreşiminize uyum sağlayarak yanıt verir. Bu yüzden dikkatinizi sürekli olarak neyin eksik olduğuna, neyin yanlış gittiğine yöneltmek yerine neyin olmasını istediğinize odaklanın. Gerçekleşmesini arzu ettiğiniz hayalinizi adım adım görselleştirin. Nasıl hissetmek istiyorsunuz? Hangi başarıyı kucaklamak, hangi mutluluğu deneyimlemek istiyorsunuz? İşte tam da o his sizin evrene gönderdiğiniz mesajdır.
Her gün küçük ya da büyük fark etmeksizin evrenden size gelen sinyallere kulak verin. Korku hissettiğinizde bunun kaynaktan uzaklaştığınızı gösterdiğini bilin ve dikkatinizi sevgiye, şükrana, bolluğa yönlendirin. İçinizdeki güç bu dünyada yaratıcı bir varlık olduğunuzu hatırlatıyor. Yargılamayı, olumsuza odaklanmayı bırakın. Bunun yerine kendi hayatınıza istediğiniz değişimleri çekmek için pozitif enerjiye yönelin. Kendi düşüncelerinizin gücünü fark edin ve bu gücü hayatınızın her alanında kullanmaya başlayın. Öyleyse bu farkındalıkla her sabah uyanın, gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. Zihninizde sevgi, bolluk, sağlık ve mutluluk için alan açın. Evrene ne gönderirseniz o size katlanarak geri döner. Kendi enerjinizi yaratıcı gücünüz olarak kullanın. Çünkü hayatınızın her detayını siz şekillendiriyorsunuz. Bunu hayatınıza uyarlayın. Sevmediğiniz bir durumda kalmış olabilirsiniz. Ancak bunu değiştirme gücü sizde. O an neyi istemediğinizi fark ettiğinizde neyi istediğinizi bilin ve odağınızı ona kaydırın. Bugünden itibaren her an kendi gerçekliğinizi yaratmaya başladığınız an olsun. Hepiniz sevgiyle kalın.